Karne almaya gidiyoruz.
Hadi
Ne yapayım?
gidelim. Koş bakalım. Arkadaşlar, sizce Duru takdir mi aldı, teşekkür mü aldı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, karne almaya geldik.
Ne yapayım?
Şimdi heyecanla Duru'nun karnesini alacağız. Tahminleri alalım. Acaba takdir mi alacak, teşekkür mü bakalım. Evet, Duru'nun sınıfına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ha? Duru, heyecanlı mısın?
Hayır.
Ne alacaksın, takdir mi teşekkür mü? Hadi bana söyle. Sen biliyorsun, takdir mi alacaksın, teşekkür mü alacaksın?
Aynen, aynen.
Sürpriz mi yapacağım bana? Bekliyoruz. Takdir mi alacaksın? Bravo. Hocam bir tane fotoğraf alabilir miyim?
Yok.
Durucuğum. Çekin.
Takdirimi aldım arkadaşlar.
Duru, nereye gidiyoruz kızım?
Arkadaşlar, İstanbul'da imza buluşmam var.
Allah Allah Allah.
Ve ben imza buluşmasına gidiyorum. İmza atmak isteyenler
Aynen, aynen.
yoruma yazabilir.
Evet, hayranlarımızla buluşmaya gidiyoruz İstanbul'a, görmüş olduğunuz üzere.
Allah Allah Allah.
Şimdi uçağa doğru koşuyoruz. Koş Duru. Uçağımız kaçtı. Kaç kaç, hayranların seni bekliyor bebeğim. Bekle bizi İstanbul. Biz geliyoruz. Duru'nun imza günü var değil mi? Hayranlarıyla buluşmaya gidiyoruz.
Aynen, aynen.
<laughs> İmza isteyen nereye gelsin? Yorumlara yazın çocuklar. Adres belirtin. Biz adresinize kadar geliriz. Siz zahmet etmeyin yani. <laughs> Utku, nereye gidiyoruz? Duru, nereye gidiyoruz?
İstanbul'a gidiyoruz. Evet, şimdi uçağa bineceğiz, tamam mı? Evet, bir sürü sıra var. Hadi gelin çocuklar.
Uçağa bakın ne kadar büyük.
Ne kadar büyük yakından, değil mi? Bakar mısınız?
Ne yapayım?
Evet, kocaman uçak.
Aynen, aynen.
Şimdi derler köylü Rapunzel uçağa ilk defa biniyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
<laughs> Görmemiş gibi. Ama öyle değil, çok bindik. Nereye gideceğim?
Bence
Duru, gördüğüm kadarıyla çok heyecanlısın.
Aynen, aynen.
Ben de hostes olacağım.
Ne olacaksın? Hostes mi? Duru hostesi görünce hostes olma sevdası tuttu yine. Büyüdüğünde hostes olacakmış arkadaşlar Duru.
Allah Allah Allah.
Bence güzel bir meslek. Sana da çok yakışır Duru.
Yok.
Şimdi mi? Biraz büyümen lazım evladım.
Aynen, aynen.
Aşağı ineceğiz.
Triple A.